Bak Melis, bunların hepsi senin eserin ve gerçekten çok yoruldum. Melis'in doğum günü yaklaşırken bir farklılık olsun diye onun resmini çizen robot yapmaya karar verdim. Neden sen yapmıyorsun diye sorabilirsiniz, o kadar yeteneğim yok. Haliyle makinenin parçalarını bastıktan sonra montajını güzel bir şekilde yaptım ve sıra geldi teknolojik kısmı. Birkaç aydır şunlarla uğraşmıyordum ve gerçekten çok özlemişim. Fakat bu arkadaşlar tam olarak toksik bir ilişki gibi. İkinci saatte beni hayattan çok güzel bir şekilde bezdirdi. Ve 4 gün bunlarla beraber sancı çekti. Asıl bomba ise yolda ona gelmemek için 50 sebep sayılan ama sebepler sayıldıkça daha çok gelmek istenen Arduino'da. Birader bunun günahı neydi desem buna bu kadar saydırdın diyebilirsiniz. Videonun sonunda göreceksiniz. Programlaması ayrı, osu ayrı, busu ayrı derken sonunda gücünü verdim. Ve bizim motorlar canavar gibi tıkır tıkır çalışmaya başladı. Kalibrasyon sonrası çalıştırıp bir resim çizeyim dedim ve ne? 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 Bu nasıl oldu ya? Ben ne yaptım ya? Şaka bir yana kendisi o kadar garip bir resim çıkardı ki ben birdenbire böcek çizdiğimi zannettim. Hangi açıdan bakarsam bakayım da düzelmedi. Muhtemelen kalibrasyonuyla alakalı. Uğraşırsam adam değilim.